değerli bir abimizin vermiş olduğu çinko klorür karışım ile daha iyi lehim yapabileceğimi söyledi. O karışımı yaptık çok şükür. Şu anda yan lehim yapacağız arkadaşlar. Yan lehim. Yan lehim yapmak bayağı problemli bir iş. Böyle solüsyonla falan kullanmanız gerekiyor lehimin daha iyi yapışması için. Kup motor. Kupun kontak kablosundan bir tanesi kopmuş. Titreşim neden olabilir? Oksitlemeden dolayı oluyor. Yan lehim yapıyoruz arkadaşlar. Yan lehim dedi. Açı olarak yan olduğu için yan lehim yapıyoruz şu anda. Losyonumuzu, silisyonumuzu sürdük. Şu anda yapışma gerçekleşiyor. Evet. Ustamıza teşekkür ediyorum. Özellikle Adem ustamıza. Adem Yener Yanak. Teşekkür ediyorum ustam. Bu video aracılığıyla sana Karışımımız %100 başarılı. Tecrübe farkı. Kontakçı Adem Usta, saygılar.